Hepsi. Arkadaşlık kurarken herkesin olduğu gibi benimki de ilk kıstasım samimiyet, dürüstlük, cana yakınlık, güvenilir olmak. Elbette arkadaşlarımda böyle meziyetler istiyorum. Ama yani bazen de hiç daha uzun süre konuşmadan, uzun süre zaman geçirmeden birisiyle çok sanki senelerdir arkadaşmışçasına bir his alırsınız. Öyle kurduğum arkadaşlıklarım da var tabii ki. Çalışkan, azimli, dağınık. Çocukluk yılları dendiğinde aklıma gelen çok çarpıcı bir anı var ki onu da klibe döktük, şarkısını söyledim. Benim için unutulmaz bir andır. Hayatımda gitmiş olduğum ilk konser Barış Manço konseriydi ve babam beni Barış Manço'nun kulisine soktu. Orada tek başınaydı Barış Manço. Barış abi gitarıyla bir şeyler mırıldanıyordu. Yanına gittim, bir fotoğraf çektirdik. O fotoğrafı tabii ki o anı asla ve asla unutamıyorum. Daha sonra konseri dinledik ve keza devamı da var. Bundan seneler sonra Barış Manço'nun Mançoloji albümü için beni stüdyoda back vokal kaydına çağırdılar. Ve ben o fotoğrafı Barış abiye gösterdim. Ve çok duygulandı, gözleri doldu. Bütün yayın kanallarını çağırdı. Ve albümün back vokallerini de yapmak bana nasip oldu ve şimdi onun şarkısını söylüyorum. Türkiye'de en sevdiğim şehir İstanbul. Hayatımı geçirdiğim, yaşadığım, içinde bulunduğum şehir çünkü ve gerçekten de çok güzel bir şehir olduğunu düşünüyorum. En azından dışarıdan çok güzel gözüküyor. Geceleri özellikle. Tabii yaşaması çok zor bir şehir. Ancak yine de İstanbul'u seviyorum. İkili ilişkilerimde haksız olduğuma gerçekten eminsem hemen özür dilerim. Çünkü haksızlığımı bir şekilde telafi etmeye çalışırım. Karşımdakinin de gönlünü almaya çalışırım. Evet var. Dar paça kumaş pantolonlar. Dar paça dediğim ama gerçekten tayt şeklinde dar olan, kısa, altına çıplak ayağa mokosen, üstüne de tekrar tene iyice yapışmış olan gömlek, bir de parmak arası terlik. Açıkçası hiçbir ünlüyle tatile çıkmak istemezdim. Çünkü tatile arkadaşlarımla çıkmayı tercih ederim. Müziğin ve ailemin bir arada olabildiği, kızımla çok güzel zaman geçirebildiğim bir gün. Sahneye çıkmak.